Özellikle yaz aylarında çocuk parklarında yaşanan yoğunluk göz önünde bulundurularak yapılan çalışmalarla çocukların daha güvenli ve sağlıklı ortamlarda vakit geçirebilmesi hedefleniyor. Karo ve dökme kauçuk zemin kaplama uygulamaları ile birlikte oyun alanlarında hem estetik bir görünüm sağlanıyor hem de olası kazaların önüne geçiliyor. Akhisar, Mahmudiye, Mesudiye, Süleymaniye, Kemalpaşa, Tahtaköprü ve Kurşunlu mahallelerinde İnegöl Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında zemini eskiyen ve zamanla aşınan çocuk parkları ihtiyaca uygun şekilde yenilenmeye devam ediyor. yirmi iki ayrı parkta sürdürülen yenileme çalışmaları kapsamında bazı alanlarda zemin değişimi tamamlanırken eksiklik durumuna göre diğer parklarda da yenileme çalışmaları devam ediyor. İnegöl Belediyesi çocukların keyifli ve güvenli şekilde oyun oynamalarını sağlamak için sürecin titizlikle sürdürüldüğünü ifade etti.